Kurban Hanifilere göre vacip hükmüne girer. Ne oluyor vacip? Farzın bir altı zorunluluk oluyor. Farza yakın bir sorumluluğu var ama farz değil. Bu vacip oluyor. Diğer İslam büyüklerine göre ise kurban nedir? Sünnettir. Mesela bir İmam Şafii'ye göre sünnettir. Ama burada bizim sünnete bakışımızı da değiştirmemiz gerekiyor. Sünnet yaparsan yap, yapmazsan bir şey olmaz demek değildir. Ben İslam dinindeninim belgesine, ameline, uygulamasına bir sünnet deriz. Bu nazarla bakarsak daha sağlıklı olur. İslam'da belli başlı ibadetleri yapması için, mesela zekat için, kurban için belli bir zenginlik değeri vardır. O zenginlik değerine ulaşabiliyorsan, o kadar malın varsa buna nisap miktarı denir o malına. Peki nisap miktarı ne kadardır? Birkaç rivayet var. seksen bir gram altın diyen var, seksen altı gram altın diyen var, doksan gram altın diyen var. Bunlar da senin zenginliğini belirliyor. Ne demek istiyoruz yani? Bu kadar gram altın ne demek? seksen bir gram altına kabaca otuz bin diyelim şimdi günümüz şartlarında. Bir insan oturdu, evinin elektriğini, suyunu vesaire ödedi. Ondan sonra baktı ki o adamda hala otuz bin lira para var. Hanifi fıkhına göre söylüyorum. Kurban kesmek vacip hükmündedir. Az önceki hesabı yaptı ama o adamda nisap miktarı kadar mal çıkmadı. Vacip hükmünde değildir. Kişinin bir de hani fıkhi yönü ayrı, ahlaki yönü ayrıdır değil mi? Kimisi o yakınlığı Allah ile sağlayabilmek için bir yıllık bir plan yapar kafasında. Belki ufak ufak köşeye koyar eder. Ne olur? Oradan da o vacip sevabını alır. Bir de işin diğer bir boyutu var. Hani günümüzde de insanlar borçluyum, nasıl kurban bana vacip olsun diyor. O yüzden biz borçlu ne demek? Onu da bir kendimizde düşünecek olursak, bir insanın elinde olan malından daha fazla ödemesi varsa buna borçludur desek bence daha sağlıklı olur diye düşünüyorum. Çünkü öteki türlü bu borçlunun tevili de çok oluyor değil mi? Adamın belki milyon dolarlar serveti var. İşte elektrik faturasını <laughs> ödememiş, bir ay gecikmiş, aa onun borcu var, bana nasıl kurban olur gibisinden öyle bir şeyler de çıkabiliyor.